Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün size Adobe Photoshop C C derslerimizde katmanları nasıl birleştiririz bundan bahsedeceğim. Bunun için yine şöyle bir katman oluşturuyorum. Fırça aracımızı aldım. Şöyle bir çizgi attım. Bir katman daha oluşturdum. Bu sefer rengi değiştirdim. Şöyle bir çizgi daha attım. Bir katman daha oluşturuyorum. Şöyle yapalım. Ve son olarak bir katman daha oluşturdum. Bu sefer de sarı bir çizgi atalım. Benim dört tane katmanım var. Bunları nasıl birleştiririz bundan bahsedeceğim. Ee, şöyle bir seçim yapabilirsiniz. İsterseniz kontrol tuşuna basıp tek tek seçebilirsiniz. Bu şekilde bunların hepsini birleştirebilirsiniz. Veya da şöyle bir şey yapabilirsiniz. En üsttekini seçip en alttakini Shift tuşuyla seçtiğiniz, yani Shift tuşuna basılı tutup seçtiğiniz zaman arada kalanların hepsini seçiyor. Bu tamamen size kalmış. Bunların hepsini birleştirmek isterseniz şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayıp Merge Layer dediğiniz zaman yukarıda birleştiriyor. Bu nasıl birleştiriyor? En sondaki katmanın ismini veriyor. Bunları kilitlemeden birleştiriyor. Burada illa hepsini yapmanıza gerek yok. Merge Layer'da seçtiğiniz kadarını birleştirir. Gördüğünüz gibi iki tane birleştirdi. En üstteki katmanın ismini veriyor. Kilitlemeden devam ediyor. Böyle iki tane daha seçip şöyle yeniden buradaki Merge Visible Layer dediğimiz zaman hepsini birleştiriyor. Bu bizim en alttaki katman dahil olmak üzere hepsini birleştiriyor. Şuradan iki tane seçip mouse'unuzun sağ tuşuna tıklayıp Merge Visible dediğimiz zaman gördüğünüz gibi buradaki farkı şu, bunu kilitlemeden en üstteki katmanda birleştiriyor. Bunu herhangi bir şey yapmıyor. Kontrol Z ile geri aldım. Bunun ikinci seçeneği olan Flatten Image dediğimiz zaman burada kilitleyip hepsini background yapıp ve e, işlem yapmamızı engellemek için burayı kilitliyor. Bunu aktif edebilirsiniz işlem yapabilmek için. Kontrol Z ile geri aldım. Bunun aynısı mesela şurada iki tanesini seçip şuradaki e, katman menüsüne geldiğimiz zaman burada da aynı şekilde e, seçiyor. Burada Merge Layers dediğimiz zaman katmanları kilitliyor, seçili olanları. Yine aynı menü burada da mevcut, şu üç tanesi. Bunun farkı şu, burada kısa yolunu da gösteriyor. Herhangi bir fark yok. Kısa olarak sadece iki tane seçili iki katmanı birleştirmek istiyorsanız kontrol E ile birleştirebiliyorsunuz. Ama hepsini birleştirmesini istiyorsanız kontrol Shift E tuşuna basarsanız bu şekilde birleştiriyor. Kontrol Z ile geri aldığımız zaman da şuradaki Flatten Image dediğimiz zaman da hepsini birleştirip background olarak ayarlıyor. Aynı menü tabii ki burada da mevcut. Buradan da aynı işlemi yapabiliyorsunuz. Buradan birkaç tanesini seçip e, seçili olanları birleştir. Mesela yukarıda e, burada da daha detaylı var. E, aşağıda birleştir diyor. Bizim yaptığımız işlemin tersi olarak mesela buradaki katmanın ismi layer dört iken şöyle iki tane seçip bunu yaptığımız zaman katmanları birleştir diyor. Ama mesela sadece tek bir tane yaptığımız zaman aşağıda birleştir diyor. Alttaki katmanın ismini veriyor.
Burada da aynı menü mevcut. İsterseniz yani birden fazla seçerseniz e, yukarıda birleştiriyor ama seçmeden sadece tek bir katmanı birleştirmek isterseniz aynı işlem tabii ki orada da mevcut. Aşağıda birleştiriyor. E, hepsini birleştir dersek de bu şekilde birleştiriyor. Kontrol Z ile geri aldım. Aynı işlemi buradan da yapabiliyorsunuz. Aşağıda birleştir deyip alttaki katmana doğru bir gidiş yapıyor. Bu katmanları hepsini şöyle birleştirdiğimiz zaman mesela şöyle şunları seçelim. Bunları birleştirdiğimiz zaman taşıma aracımızı alıp sağa sola taşıdığımız zaman bu şekilde birleştirmiş oluyorsunuz. üç tane seçeneğiniz var. İsterseniz buradaki menüden seçebilirsiniz. İsterseniz buradaki menüden yapabilirsiniz. İsterseniz katman menüsünden veya da isterseniz de bar menüdeki layer menüsünden bu işlemi yapabiliyorsunuz. Farkı bu. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.